Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size First Runner oyunundan bahsedeceğim. First Runner, Subway Surfers gibi bir sonsuz koşu oyunudur. Subway Surfers'ı hepiniz oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu oyunda da yabancılık çekmezsiniz. Bu oyunda hem oynayıp hem de para kazanacağız arkadaşlar. Ben size şunu söyleyemem. Günde bu kadar kazanırsınız, şu kadar kazanırsınız diyemem. Ama şunu söyleyebilirim. Daha fazla uğraşan daha fazla kazanır arkadaşlar. Çekime öyle gelmek de kolay değil arkadaşlar. Dediğim gibi çabanıza bağlı bir şey. Oyunda reklam yok. Yani ikide bir karşınıza reklam çıkmayacak. Şöyle kısaca oyunumuzu özetleyelim. Şimdi nereden indirebilirsiniz arkadaşlar? Bu oyunu videomuzun altındaki linkten indirebilirsiniz. Referans kazancı yoktur. Oyunumuza şöyle ufak bir giriş yapalım. Run butonuna tıklayarak arkadaşlar girişimi yaptım. Oyunu indirdiğinizde sizden e-posta ile giriş isteyecek. E-postanızla girişinizi yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz bu pembe renkli tokenleri topluyorum. Bunlar arkadaşlar puanlar. Puanları Fastex tokene dönüştüreceğiz. Fastex token de Fastex borsasının kendi kripto parasıdır arkadaşlar. İlerleyen günlerde önümüzdeki boğa koşusunda değerlenebilir. Sonuçta borsa tokenidir arkadaşlar. Dileyen direkt de satabilir. Bakın şurada gördüğünüz gibi motosiklet var. Oyuna ilk başladığınızda sizin motosikletiniz olmayacak veya diğer şeyleriniz olmayacak. üç tane hakkınız var arkadaşlar. Yani üç kere yanma hakkınız var. Hemen şöyle yanayım. Bakın motoru gördük. Ölümsüzlük var. Ondan sonra uçak var arkadaşlar. Aynı Subway Surfers'taki gibi. Ama işte oyuna yeni başladığınız için bu öğeler sizde açılmayacak arkadaşlar. Evet, şöyle ikinci kez yandım. Ü- üçüncü kez. Evet. Tamamdır. yüz doksan altı adet token kazandım. Şuradan shop kısmı var arkadaşlar. Bakın bunları açmanız lazım. Shop kısmından bunları geliştirebilirsiniz. Az önce gördüğünüz gibi ölümsüzlüğü geliştirdim tekrardan. Yani her geliştirmede arkadaşlar sizden puan gidiyor ama e, beşer saniye uzatıyor bunların süresini. Dönüşüme gelelim. Bakın şöyle zil işaretinin altındaki yeşil butona tıklıyorum. Elimde iki bin yedi yüz yetmiş iki adet F R N var. iki bin yedi yüz yetmiş iki adeti yazdım. Sana, bana diyor ki sıfır nokta sıfır dört F T N veririm diyor. O da sıfır nokta sıfır sekiz dolara tekabül ediyormuş arkadaşlar. Şöyle swap dedim. Swap başarılı. Ödeme almak için de cash out kısmına giriyoruz. Miktar diyor arkadaşlar. Burası en az beş F T N olduğunda çekim yapacağız. F T N adresi diyor. F T N adresini Bitget borsasında bulabilirsiniz. Hemen şöyle Bitget borsasına geçiş yapalım. Spot'a giriş yaptım arkadaşlar. Arama yerine F T N yazıyorum. Fast Token çıkıyor. Yatırma butonuna tıkladım arkadaşlar. Ağı seçin diyor. Bahamut ağını seçtim. Kopyaladım şöyle cüzdan adresimi.
Evet. Cüzdan adresimi girdim arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. sıfır nokta sıfır altı adet varmış bende. Cash out butonuna tıkladığımda bana diyor ki minimum beş tane F T N olduğunda çekim yaparsın diyor. Mantık bu şekilde arkadaşlar. beş tane F T N'ye ulaşın ve çekim yapın. beş F T N de yaklaşık on dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.